Telefonun nesi vardı, bana anlatır mısın kardeşim?
Top oynarken yere düştü telefon.
Kramponla mı bastın buraya?
<laughs> Yok.
Vallahi böyle kolay kolay yere düşmez ama.
Önce vergi borcunu ödeyelim. Numarayı ver.
Topa vuracağım diye buna vurmadın değil mi? <laughs> Tamam kardeşim. Endişe etme, hallederiz.
Bence topa vuran belki ona vurmuştur.
Bence de Erol abi, ben katılıyorum sana abi.
Bence de abi.
Kesinlikle katılıyorum.
Eyvallah kardeşim.
Sen topa vuracağım diye buna vurmuşsun ya da kramponun çivisi girmiş buna. Bu ne ya? Mermi yemiş gibi.
Öyle bir kırma şekli yok yani.
Bence de Erol abi, ben sana katılıyorum.
Allah razı olsun.
<laughs> Eyvallah.
Buldun abi.
Şimdi telefonun hazır. Lastikli veriyorum sana acelen olduğu için.
Teşekkürler abi, ellerine sağlık.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Geçmiş olsun.